Radara yakalanmayan tekstil malzemesi üretildi. Mustafa Kemal Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde TÜBİTAK tarafından desteklenen projeyle askeri teçhizatın radara yakalanmasını önleyebilecek tekstil malzemesi üretildi.
Herhangi bir şekilde sinyal yansımasın, içerisinde hapsetsin. Asıl mantık bu.
Radarların yaydığı sinyali emen malzemeyle cephanelik, hangar, tank ve top gibi her tür askeri teçhizatın radara yakalanmasını engellemek mümkün olacak.
Bu amaçla üretilen tekstil malzemesi arka tarafı tamamen metal, ön tarafında farklı parçalı geometriler şeklinde metaller oluşturularak emilim miktarları, gelen sinyallerin emilim miktarları araştırıldı. Elde edilen sonuca göre gönderilen sinyallerin tamamının emildiği, bu üretilen tekstil malzemesi vasıtasıyla tamamının emildiği ve bu sayede radara yakalanmadığı, özellikle 4,5 GHz civarında tamamen radara yakalanmadığı tespit edilmiştir.